Şu an dünyanın en pahalı yastığını görüyorsunuz. Değeri bizim paramızla iki yüz bin lira. Yastık altın karışımıyla dokunan özel bir kumaşla kaplı. Pahalı olmasının diğer yanı ise küçük elmaslarla süslenmiş olması. Endonezya'daki bir pasta firması dünyanın en etkileyici düğün pastalarını yapıyor. Bunlara sanat eseri bile diyebilirsiniz. Bu pastaların yüksekliği yedi metre, ağırlığı ise beş yüz kiloyu geçiyor. Bir tanesini yapmak için baykuşların ayaklarının ne kadar uzun olduğunu biliyor muydunuz? Siz de benim kadar şaşırmışsınızdır. Plastikmiş gibi duran bu şey gerçek bir bitki. Buna gül sukulenti deniyor. Kaktüsgillerin bir üyesi olan bir bitki. Bu defa buz kütlesi kuzey kutuplarından koparak akıntılarla Kanada sahili. Bu adam helyum balonlarıyla uçma rekoru kırdı. Uçuşu için önce yüz adet büyük parti balonunu doldurdu. Sonra da bunlarla bunlara bağladığı sandalyelerle gökyüzüne havalandı. iki bin beş yüz metreye kadar yükseldi. Birkaç saatlik uçuşun ardından havalandığı yere yirmi beş kilometre uzaklıkta iniş yaptı. Bu adam dünyanın en bilinen fotoğraflarından birinin sahibi. O fotoğraf işte bu. Windows X P'nin duvar kağıdı olduğu için bir milyardan fazla görüldüğü biliniyor. Dünyanın en ünlü elma ağacını görüyorsunuz. Çünkü bu Isaac Newton'un yer çekimini iddiasını bulduğu o ağaç tam dört yüz yirmi yaşında ve evinin bahçesinde varlığını sürdürüyor. Burası Bolivya'nın başkenti La Paz'daki cadı pazarı. Ülkede çok eski ve yaygın olan bir büyü geleneği var. İnsanlar büyü yapmakta ve büyüden korunmakta olan malzemeleri bu pazardan alıyor. Bu fotoğrafta aynı köpeğin bir yaşındaki haliyle on iki yaşındaki halini yan yana görüyorsunuz. Amerikalı bir fotoğrafçı yirmi yıl uğraşarak bu fotoğrafları çekti.